Herkese merhaba. Arkadaşlar bugün sizlere e-ticarette abonelik sistemi nedir? Nerelerde kullanılır? Hangi kategoriler daha etkilidir? Ülkemizde kullanılıyor mu? Yurt dışında kullanılıyor mu? Bunu kullandığımızda satıcıya nasıl bir fayda sağlar? Alıcı kısmına nasıl avantaj sağlar? Bunlardan bahsedeceğim. Bildiğiniz gibi bazı ülkeler e-ticarette çok önde gidiyor ve bazıları da geriden geliyor. Türkiye'de maalesef tamamen önde değil. Çok kötü değiliz ama orta seviyedeyiz ve bazı şeyler bizim ülkemizde daha sonradan kullanılmaya başlıyor. Bunun sebebi de e-ticaret ne kadar çok kullanılırsa o kadar çok ihtiyaç doğuyor. Ne kadar ihtiyaç doğarsa da yeni çözümler üretiliyor. Tabii ki e-ticaretin önde gittiği ülkelerde e-ticaret alışverişi çok fazla olduğu için bu ihtiyaçlar tabii ki daha fazla oralarda çıkıyor ve yeni sistemler orada kuruluyor. Daha sonra geriye doğru diğer ülkelere de yansıyor. Tabii bunun gibi birçok sistem var aslında bu önde giden ülkelerde. Bu da onlardan biri ve ben bu sistemi gerçekten çok seviyorum. Yurt dışında da satış yaparken bolca bu sistemi kullanıyoruz eğer uygun kategorideysek ve çok güzel sonuçlar alınıyor. Tabii ki bir süre sonra Türkiye'de pazar yerleri de yurt dışından bu sistemi alıp Türkiye'deki sisteme entegre edecektir. Buradaki tabii önemli olan şey bu her şeyde geçerlidir. Yani e-ticarette olsun, ticarette olsun veya ne yapıyorsanız her şeyi ilk yapan bulunduğu bölgede her zaman büyük pastanın büyük dilimini alır. Ve daha sonra herkes yapmaya başladıkça bu iş sıradanlaşır ve kazanç düşer. O yüzden böyle sistemleri daha önce öğrenmek, daha önceden yapmak ve uygulamaya almak ilk başlarda çok sonuç vermese de çünkü insanlar alışık olmayacak bu sisteme ama daha sonrasında sistem Türkiye'ye geldiği zaman, uygulanmaya başladığı zaman siz hazır olursanız, bu sistemi biliyor olursanız ve uyguluyor oluyorsanız zaten herkes almaya başladığında ilk siz satış yapacaksınız. Daha sonra yeni yeni girenler ortaya çıkacak ve pastadaki büyük dilimi almış olacaksınız. Dediğim gibi bu her şeyde geçerlidir. Her şeyin ilkini yapmak her zaman kazançlıdır. Peki bu sistem nedir? Nasıl çalışıyor? Neden böyle bir sisteme ihtiyaç var? Bu sistem genelde bazı kategorilerde öne çıkıyor. Bu hızlı tüketim ürünlerinde özellikle çok fazla öne çıkıyor. Hızlı tüketim ürünleri derken temizlik malzemeleri olabilir, bebek bezi olabilir, işte peçeteydi, işte veya restoran malzemeleri olabilir, pastacılar için çikolata sosu olabilir, pasta malzemeleri olabilir. Spor salonlarında tozlar satılıyor. Sürekli her ay insanların kullandığı, bunlar da genelde çok kullanılıyor. Aynı şekilde tıraş malzemelerinde çok kullanılıyor. Peki bu sistem nasıl oluyor? Şöyle, bu sistemin adı yurt dışında abone ol ve tasarruf ettir. Çünkü insanlar çok kullandığı ürünlerde ve sürekli düzenli alışveriş yaptığı siparişlerde özel Amazon üzerinden giden, Amazon'da çok yaygın bu sistem yurt dışında. Amazon'a örnek veriyorum, bebek bezi satıyor mesela. Sizin bebeğiniz var. Siz 3 ayda bir veya 2 ayda bir 2 paket bebek bezi tüketiyorsunuz.
Ve bunu her seferinde girip girip almak yerine orada diyor ki size, siz bunu sürekli alıyorsunuz. Yani oradaki satıcı size böyle bir teklif sunuyor. Ve satıcı ürüne girdiğiniz zaman iki tane fiyat oluyor. Şimdi burada da fotoğrafını bırakacağım. Bakabilirsiniz. Atıyorum alacağınız ürünün fiyatı bir seferlik alacaksanız şu an 13 dolar diyor. Ama eğer siz bunu bir sefer değil de 2 haftada tekrarlamak istiyorsanız birer paket size %5 bunun için indirim sağlayacağım diyor. Ve ilk sefer özel ekstradan %15 indirim vereceğim diyor. Eğer diyor siz bunu 2 haftada bir veya bir haftada bir nasıl hangi aralık istiyorsanız birden fazla adet alacaksanız da size ekstradan %15 indirim vereceğim diyor. Bu sefer ne oluyor? Müşteri zaten diyor ki ben zaten bu ürünü alıyorum. Bu sefer indirimli alacağım. Her seferinde girip uğraşmayacağım. Nasıl uğraşmayacak? Çünkü siz abonelik olduğunuz zaman bu tıpkı dijital platformlarda yapılan üyelikler gibi otomatik yeniliyor kendisini. Ve sisteme girdiğiniz zaman diyorsunuz ki orada siz diyorsunuz ki bizim abone olacağım. Her ay istiyorum. Orayı seçiyorsunuz. Ayda birse ayda bir, iki ayda birse iki ayda bir, 6 ayda birse 6 ayda bir, her hafta ise her hafta. Altta bir seçenek var. Onu seçiyorsunuz. Orayı seçtikten sonra siparişinizi oluşturuyorsunuz ve ödemenizi yapıyorsunuz. İlk yaptığınız ödemede şu an sadece ne alsın onu ödüyorsunuz. Ama atıyorum siz her ayın 15'ini istediyseniz ayın 14'ünde size mail geliyor bir tane ve size diyor ki yarın abone olduğunuz ürünün kargo çıkışı yapılacaktır. Ve o gün size sipariş otomatik oluşturuluyor ve kaydettiğiniz karttan ödemeniz çekiliyor. Ve de siz hiçbir şeye karışmadan ertesi gün kargolanıyor ve ayın o günü geldiğinde size teslim ediliyor. Bu siz iptal edene kadar sürekli tekrarlıyor. Bunu istediğiniz zaman iptal edebiliyorsunuz. Bu kolaylığı sağlamanız gerekiyor. Yani insanlar oraya bağlayıp mecbur edemezsiniz çünkü. Böyle bir sistem kurduğunuz zaman en azından müşteri burada çok rahat bir şekilde alışveriş yapıyor ve artık sağa sola gitme derdi olmuyor. Her seferinde fiyat araştırmasına girmek zorunda kalmıyor ve sizden her ay bunu düzenli olarak almış oluyor. Peki satıcı tarafından avantajı nedir? Satıcı tarafında da bunun gibi örnek veriyorum 100 tane müşteriniz var ve kaçar, üçer paket ürün alacak sizden. Siz diyorsunuz ki şu an normal alışveriş insanlar ne kadar yapacağını bilemiyoruz ama en azından her ay bizim 300 paket siparişimiz var. Bunu hazırlayıp stoğunu yapmamız lazım. Bu da sizin üretim planlamanızda size etki sağlıyor. Ve aynı zamanda atıyorum insanları daha fazla almaya teşvik ediyor. Her ay üçer paket alayım, ikişer paket alayım. Bu sefer cironuz artıyor, fazla satış yapıyorsunuz ve tek paket halinde bunları gönderebiliyorsunuz. Ve dediğim gibi müşteri her zaman bu ay alır almaz, öbür ay başka markaya kayabilir gibi sizin bu dertlerden kurtarmış oluyor. Ve siz de her ay bu otomatikman bu satışları yapmış oluyorsunuz. Tabii ki bunun içinden müşteri çıkan olacak, giren olacak, yeni gelen olacak. Ama bu sistem oturduğu zaman, yaygınlaştığı zaman, özellikle insanlar buna alıştığı zaman bunun rahatlığına, bu sistem gerçekten hızlı ilerliyor ve sizin cirolarınıza çok ciddi bir katkı sağlıyor.
Videonun başında söylemiştim. Yani bu işlerde başta yapan, ilk yapanlar her zaman daha çok kazanç sağlar. Siz de şu an bunu kendi sitenize adapte edebilirsiniz. Çünkü şu an Trendyol, Hepsiburada ve pazar yerlerinde böyle bir sistem yok. Orada bunu yapamıyorsunuz ama şu an kullandığınız bir e-ticaret siteniz varsa, altyapınız varsa veya sisteminiz varsa bunları bu sisteme entegre edebilirsiniz. Bu sistemi kurdurabilirsiniz altyapıyı aldığınız yerlere görüşüp ve bu sistemi kullanmaya başlayabilirsiniz. Tabii ki ilk zamanlarda insanlar Türkiye'de bu sisteme alışık değil. Belki çok fayda sağlamayabilir, çok dönüş alamayabilirsiniz ama bu sistem elbet bugün olmasa yarın, yarın olmasa öbür gün Türkiye'ye gelecektir. Ve Türkiye'de bu satış sistemi başlayacaktır. Ve dediğim gibi o zaman siz sistemin hazır olduğu için çok hızlı bir şekilde ilerlersiniz. Yani bunu şu an Türkiye'de çok kullanılıyor aslında bu sistem. Tabii ki sadece e-ticarette kullanılmıyor. Dijital platformlarda üyelik yaptığınız zaman, telefonunuzdan bir uygulama satın aldığınız zaman, bir eğitim satın aldığınız zaman, eğitim eğer sürekliyse sürekli her ay sizin girdiğiniz kart bilgilerinizden ve abonelik bilgilerinizden yenileniyor. Bu sistem aslında aynısı e-ticarette uygulanmasında farkı yok. Orada da bu şekilde her ay sizin düzenli aldığınız ürünler burada yenilerek size gönderiliyor. Dediğim gibi bu kategoriler genelde hızlı tüketim ürünlerinde olabiliyor veya iş ürünlerinde olabiliyor veya mesleki ürünlerde olabiliyor. Dediğim gibi özellikle bebek bezi, temizlik, işte pastane ürünleri, çikolatalar vesaire bunlar da çok hızlı, tıraş malzemeleri bu tarafta çok hızlı bu sistem yayılıyor ve hızlı bir şekilde ilerliyor ve geri dönüş alabiliyorsunuz. Tabii ki bu noktalar dediğim gibi burada müşterilerin kolay çıkabiliyor olması lazım, bağlı kalmaması lazım. İstediği zaman girip istediği zaman çıkabilir durumda olması lazım. Ve sizin bu yaptığınız sistemi kurduğunuz zaman verdiğiniz sözün takibini artık yazılımlı olur, başka bir şeyle olur, güzel takip edebilmeniz lazım. O sipariş geldiği zaman ben bunu gönderemeyeceğim, hazır değilim, stoklarım kalmadı gibi şeylerle karşılaşılmaması lazım. Veya müşteri yenileceği zaman sizin sitenizde stok yoksa onun müşteri sipariş oluşturamayacak bu sefer. Oluşturamadığı zaman da bir olur, iki olur. O müşteri sizden çıkar artık, bu sistemden çıkar. Çünkü sen ürünü gönderemiyor duruma düşersin ve bu sefer tamamen memnuniyetsizliğe döner. İş başarı beklerken başarısızlığa yol açar. O yüzden bu sistemleri kurarken bunların planlamasını çok doğru yapmanız gerekiyor ve ona göre hareket etmeniz gerekiyor. Ama dediğim gibi uzun vadede bunu şimdiden planlamaya başlarsanız bu size ciddi başarılar getirecektir. Bunun tabii ki sadece hızlı tüketimde değil, bazı farklı kategorilerde de bunu çalışan. Bunlar zamanla arttırabilirsiniz. Ama önemli olan şu an bu sistemi kurup nasıl yapacağınızı araştırıp ve nasıl bir planlama yaparsak biz bunun yoluna koyabiliriz. Bu bize nasıl bir fayda sağlar? Bahsettiğim konularda size yol gösterecektir. Ve sizin için bu güzel bir özellik. Bunun gibi dediğim gibi birçok özellik var aslında. Ara ara sizlerle bu özelliklerden bahsedeceğim. Bu da onlardan biriydi. Umarım aranızda faydalı olduğum kişiler olmuştur, firmalar olmuştur ve olacaktır. Size yol gösterir bu video ve size faydalı olur.
Hepinize bol satışlar diliyorum. Bize abone olmayı, beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ve her zaman söylediğimiz gibi böyle videolar çekiyoruz. Bildirimleri açtığınız zaman da önünüze düşer ve faydalı bir bilgi varsa eğer sizinle alakalı faydalanmış olursunuz. Tekrar hepinize bol satışlar diliyorum. Hoşça kalın.